Merhabalar değerli arkadaşlar. Ee, bayağıdır yayın yapmıyordum. Yayın yapma e, şansım yoktu çünkü. E, hem işlerimden dolayı hem de deprem konusu e, sebepli. Kendim bizzat zaten yaşadım. Başta da belirttiğim gibi. E, size tabii ki hemen e, lafı uzatmadan ne yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Daha sonra onun üzerine biraz konuşup detaylandırırız. Böylece bir fikir oluştururuz. Belki bir insanların kafasında bir algı oluşur. E, tabii merak ediyorlarsa bu durumu, ne olduğunu. Şimdi biz tabii depremin ne olduğunu anlatacak değilim. Bunu defalarca gördünüz. Doğa olayı oldu. Ortada aşikar. Ama zaten e, insanlık tarihi hep doğa olayları ve doğanın bize sunduklarına karşı aldığı pozisyona göre kendi hayatını değerlendirir. Yaşamını sağlar daha doğrusu. Depremi olur bunun. Efendime söyleyeyim işte e, su kayması olur, heyelan olur. Olur da olur bir şeyler. Yani sonuçta biz bunları özellikle son teknolojide biliyoruz zaten nerede neyin ne olduğunu ve hep bir riskin içinde yaşıyoruz. Ama maalesef risk analizinde sorun yaşıyoruz veya risk değerlendirmesinde problem çok yaşıyoruz. O riske karşı alacağımız pozisyonu ne olduğunu tam bilmiyoruz. Bizdeki en büyük problem bu. Bu ama birçok konuda da böyle zaten. Bu saptamanın dışında size olayı anlatayım. Ben Hatay Arsuz'daydım. E, hatta İstanbul'a gelecektim iki gün sonra. Ailem orada çünkü. Eşim, çocuklar falan orada yani. Şimdi böyle bizim İstanbul'a gidip geldiğim için zaten sürekli iki ay, üç ay orada kalıp biraz böyle bir yaşam tarzım var benim. iki üç ay kalmıştım, artık dönecektim de yani. Buradaki işlerimi düzene sokayım diye. E, Pazar gecesi e, işte ne dizimizi izledikten sonra e, dedik hatta, hatta geç iki saat iki falan da yani da, öyle bir uykuya daldık ki e, tam derin noktasındasın yani uykunun. E, normalde ben çok çabuk uyanan biri olmama rağmen o gün öyle bir şey hissetmedim hemen. E, eşim çocuklarla beraber hadi bugün pazar yarın okula gidecekler. O bir odadayken ben tek yattım yatağımda. Çok iyiyim, uyuyorum, hiçbir sorun yok. E, bir sallantı olayı oluştu e, hafif. Eşim dedi bak dedi deprem oluyor dedi. Çocukları kaldırmaya başladı. Ben çok ciddiye almadım. Çünkü orada bazen böyle küçük şeyler olduğu için ya nedense böyle ya aman geçer falan diye düşündüm. Büyük bir hata. Ee, ama tabii reflekslerimiz de ona göre gelişiyor. Yani alışkanlıklarınıza göre gelişen bir şey. Ben tabii ki uyanmışım, o an anlayamadım. Sonra depremin devam etme sahnesi ilginçti. Yani sürekli alttan böyle bir hareket gelmeye başladı. Evin zongur zongur oynama şeyi, fokurdaması sanki böyle bir çaydanlığın üzerinde yumurta gibi düşünün. Ee, çok hoş bir sahne değildi. Bir anda elektriklerin kesilmesi, karanlık. Ee, hemen çıktık. Önce e, kapıdan çıktıktan sonra ben hemen koridorun birinci kattaydık. Ee, üç katlı evin birinci katındaydık. Aşağı indim. Dış kapıyı açmaya çalıştım. Fakat kilitlendi. Yani açılmadı kapı. Bayağı bir uğraştım. Otomatiğine falan bastım. E, işe yapmadı. İşe yaramadı. Elimle falan çekmeye çalıştım. O kadar karanlık ki. Yani gözlerinizi kapatın. Çok küçük böyle ışıklar görüştü olduğunu göreceksiniz. Çok hafif. Buna nedeni söyleyeceğim birazdan size. Niye böyle zihri karanlık olduğunu. Ee, açamadım kapıyı.
Ee, bir an orada hafiften bir ölüm hissini aldım yani açıkçası. Yani dedim herhalde burada öleceğiz ya dedim. Yani bak bu kapı açılmıyor. Bu yıkılırsa ne olabilir? Çok küçük bir iki saniye, bir, birisi buçuk iki saniye bir onu hissettim. Ama soğukkanlıydım. Ee, sonra eşim bir şekilde basınca şansı açıldı kapı çat diye. Dışarı fırlamamızla beraber e, yağmur, inanılmaz bir yağmur. Yani e, anlatamam. Bardaktan boşaldı öyle bir yağmur yağıyor. Gök gürlüyor. Bina sallanıyor. Tekrar bakıyorum bina. Bu arada hep sallanıyor bu arada. Bir buçuk iki dakika yakın sürdü çünkü. Ee, elektrik patlamaları falan duydum böyle. Ateş kıvılcımlar falan. Binayı inceledim. Kendimi dışarı attım. Zaten ayağımda bir çorap vardı. Çok enteresan. Çoraplarımı giymişim. Yani o depremde uyandığımda çorap giymişim yani ama <laughs> o kadar. Sonrasında e, dışarı çıktığımda e, eve baktım binaya. E, gökyüzüne baktım. Böyle çok kapalı bir gökyüzü. Zihri karanlık. E, sonra arabaya baktım. Arabayı ben balkonun altına koymuşum böyle. Yani yanaştırmışım. Yani çökse o da gidecek. Araba da gidecek. E, çocuk elimizde bir köpeklerim de vardı. Bir köpeğin birini almış ama kız ben haberim yok tabii. Ya dedim ne yapacağım? Şimdi arabanın anahtarını almam lazım ama her şeyim içeride. Cüzdan, işte ne bileyim el feneri, ne yapacağız yani? Bir tane daha teyze indi. Orada biraz düşündüm. Binayı şöyle bir inceledim. Risk almam gerekiyordu. İşte hayat risklerle ilgili. Yani orada herkes o risk alınmalı mı alınmamalı düşünemiyorsun. Çünkü e, ev çıkarsa arabayı çekmem lazım. E, dışarıda çocuk ıslanıyor yağmurun altında insanlar, e, bir şeyleri de telefonumu en azından al, bir şeyler almam lazım ki e, ikinci harekete geçebileyim. Düşündüm, bir analiz yaptım. Binanın kolonlarına baktım şöyle, duruşuna baktım. Biraz deprem durdu. Dedim ben gireceğim. Bunu kaldırırsa birkaç sene daha gücüm yeter. O hızla içeri daldım. Ben de beraber hemen de eşim de fırladı zaten. Çocuk dışarıda kaldı çocuklar. Biz gittik. E, hemen bir şeyleri toplayabildiğim kadar topladım ben. Tüm gereçleri aldım. Anahtarı falan aldım. Cüzdanı, şu su çıktım. Ondan sonra tabii biz çıktık dışarı. E, arabayı hemen çektim ama arabayı hiç göremiyorum. Ne arkamı görebiliyorum ne vurmadan vurmamam iyi başarı yani. Bir şekilde evin uzağına çıktık. Herkes bu arada bağır sesleri falan görüyor sağdan soldan. Yan taraftaki binalardan falan. Arsuz'da olduğum için ben hani Hatay, İskenderun veya e, Antakya merkezi gibi o kadar olmadı yani orada. Bir de benim bulunduğum yer fena değil yani. Bina çok güçlüymüş şansımıza. Müteahhit gerçekten düzgün yapmış. Kendi çocuklarına yapmaya çözmüş çünkü. Öyle satmış. O yüzden sağlam yapmış. Ya da diyebilirim yani. Ee, biz çıktıktan sonra e, süreci takip etmeye başladım. E, hemen e, hızlı bir şekilde mesaj yazdım. E, tanıdıklarıma, akrabalarıma, merak edenlere. Arabayı e, ev gibi bir şey yaptık. Köpeklerimi aldım. İki tane, üç tane köpeğimiz var bizim. İkisi yavru.
E, meğer kızın kucağıyla çıkmış da ben onu içeride aradım bir de yani. Nerede bu? Acaba dedim öldü mü? Bir şey mi düştü? Çünkü bazı dolaplar düşmüş. E, Ama fakat öyle bir şey olmadı. Şükür. Öyle diyelim. Çıktık ondan sonra e, arabaya yatak yaptık mesela. E, ev gibi yaptım arabayı. Bu arada bazen ne yiyebilirim falan eden ufak tefek şeyler almıştım zaten. Kontrol hem. Daha o dakikada tuvalet problemleri yaşandı. Hemen dışarı yapmaya başladı insanlar. Korku çok enteresan bir şey. Yani o binanın içine girme, girememe hissi insanı bir farklı e, boyuta sokuyor. Ayrıca e, psikolojik bir durum tabii ki. E, başkalarını düşünmeye başlıyorsunuz. Yani o şeyi atlattıktan sonra sonra ne olacak? Etrafınızdaki insanları arıyorsunuz falan. Bunun büyük bir şey olduğunu anlamıştım ben. Sabaha karşı tur atmıştım falan böyle. İnsanlar bir değişikti. Ba- su depoları falan düşmüş bazı yerlerde. Eş dostu gördüm bir iki tanesini. Bir iletişim sorunumuz oldu açıkçası. Onlar telefonlarını bırakmışlar içeride mesela. Çıkmamışlar eve falan. Böyle şeyler de yaşandı. Ee, hayat bizim için enteresan bir şekilde başladı. Ertesi gün e, felaketin büyüklüğünü daha çok anladık. on ikiden sonra da iletişim kesildi zaten. Telefon iletişimleri sana. E, bazı akrabalarımızı kaybettiğimizi öğrendik. Hızlı bir şekilde. Bazı akrabalarımızın gene zor kendini kurtarıp bize geldiğini gördüm. Çorapla gelmiş adam falan. İşte evi çıkıyor mesela, ev yıkılıyor ardından falan. Merdiven boşluyor, kayarak iniyor. Böyle şeyler yaşanmış. Çok trajik şeyler gördüm. Bunu sonra gördüm. Yani o an değil de böyle günün ilerleyen zamanları takip etmeye başladığımda. Tabii bizim için kalacak yer sorunu başladı. Yemek problemi var. Bir şeyler düşünüyorum. Nasıl yapacağım? Eve girilmiyor, çıkılmıyor. Fakat ben cesaretimi toplayıp tekrar birkaç defa girmek zorunda kaldım. Fakat şunu da öğrendim. Birçok ölümün sebebi bu girme çıkmalardan oldu. Hatta çok yakın konutlar bölgesi vardır e, Arsuz'da. Adam çıkıyor, çocukları çıkıyor, kurtarıyor. İki tane Suriyeli içeride kalıyor. Annesi falan çıkmış. Onlar da yardım et, çıkar beni diyor falan. Adam bakıyor, giriyor, o anda çöküyor mesela. İki çocuğu kaldı falan. Tanıdığımız biriydi. Böyle şeyler de oldu. Bizzat tanıdığımız, gördüğümüz. Daha daha başka şeyler de anlatacağım size. E, olayla ilgili. Tabii daha dramatik, e, daha böyle içsel e, duygularınızı kabartacak ve e, üzecek sizi birçok hikaye var. Yaşanmış hikayeler bunlar. E, ama ben kendim üzerinden bakıyorum. Yani benim yaşadıklarım üzerinden yorumlamak istiyorum. Çünkü o insanların ne yaşadığını biz bilemeyiz. Empati kuramayız o anlamda. Yaşamanız gerekir bazı şeyleri. Fakat o korku hissini biliyorum. Nasıl bir şey olduğunu çok iyi anladım yani. Ama bunun üzerinde çok durmadım. Çünkü sonuçta hayattaydım. Anım o andaydım. Onu deva- devam ettirmem gerekiyordu. Ee, bunun devamında zaten e, hemen ortama uyum sağlamaya çalıştık. Kalacak yer bulduk. Bir yer, on dört on beş kişi bir yerde kaldık o gece. Düz bir yerde. Sonra başka bir alana geçtik. Konteyner tarzı bir yer vardı. E, konteyner değil de böyle ona benzer yapma yani. E, tanıdıklarımız. Orada on üç kişi kaldık.
Başıma çok şeyler geldi orada. Bu süreç çok zordu açıkçası. Yani uzun uzun anlatmak istemiyorum. Kısaca anlatırsam üç gün gerçekten üçüncü günün akşamı gördüm ben askeri. Askeri görmem nedeni ben askerin olsun olmasına değil. Yani hiyerarşik düzeni sağlaması, güvenliği sağlaması çok önemliydi. Birçok yağma oldu özellikle şey tarafında, Hatay tarafında. Bizim Arsuz'da olmadı. Ama Serinyol'da olduğunu iyi biliyorum. Antakya'da olduğunu iyi biliyorum. Akrabalarımızdan dolayı. Bunun dışındaki zaten zorlukları siz biliyorsunuz, duydunuz. Ee, sonraki süreçte e, yalnızlık hissi, devamsızlık hisleri, kontrol, yaş, ayakta kalma psikolojisinin baskın olduğunu gördüm. Mesela yüz elli liralık bir alışveriş yaptım. Paran yok. Paran olsa bir işe yaramıyor zaten. beş yüz liraya almak zorunda kaldım gibi. E, ikinci günün sonunda ekmek buldum. altmış bir plaka bir tane araba nasıl geldiyse geldi Trabzon'da bir hemşehrilerimiz öyle diyelim. Sağ olsun oradan ekmek alabildim. Bu bildiğiniz böyle hani Survivor tarzı. Hani zombi filmleri falan olur ya böyle ya da distopik filmler. Onların benzerini yaşadık orada. Yani orada e, kaosun ne olduğunu öğrendim. Yani biz zaten tahmin biliyordum da hani direkt yaşamış oldum. E, işte hiyerarşik bir düzen kurmaya çalışıyorsun, olmuyor. İnsanlar yardım kolilerine yağmalıyor, gelmiyor, gitmiyor. Bir koordinasyon problemi var. Kaldığınız yerde elektrik yoktu zaten. E, gelmedi oraya mesela. Başka yere geldi, oraya gelmedi. Jeneratör vardı. Jeneratörü kullandık. Su, artezyen su kullandık. Lağımımız patladı falan. Bir müddet orada kaldıktan sonra bu süreç iki hafta, üç hafta sürdü. Ee, bizim kendi kiramızcımızın olduğu bir ev vardı. Biz kendimiz kira dedik. Bir de bizim kiracımız olduğu bir ev vardı. O maalesef e, ağır hasar aldı. Kiracı kendini zor kurtarmış. Tabii onunla ilgili herhangi bir ödeme almadık devletten. Kiracımız aldı ama biz alamadık. Arsuz'da böyle bir durum oldu. Hala da alamadık yani. Ee, eşimin üzerine çünkü. Bir şey alınmadı. Bekliyoruz. Evinden durumu ne olacağı da belli değil. Öyle duruyor. Ondan sonra tabii bu süreci ben çok uzun yaşadım. Yani e, çözüm aradık. Çocukların okuluyla ilgili mesela Kütahya Tavşanlı'ya gittim. İki ay orada kaldım. Yardımcı oldular çok sağ olsunlar. Çok iyi insanlar. Ee, yani bu Hatay tarafında pek fazla destek görmedim. Orada belediyenin etkilerini yaşadık yani. Ee, ev bulduk falan. Ee, çocuklar okula yazdı. Köpeklerim de içinde iyi oldu. Bahçesi falan vardı. Yaşlı bir amca vefat etmiş. Dede doksan yaşında. Onun oğlu yardım amacıyla bize verdi. Biz her şeyi boyattık, yaptırdık falan. Öyle bir süreç geçti ama olmuyor yani. İşiniz gücünüz burada. Ben İstanbul'a gidip gelemiyorum. Orada o ortama da uyum sağlayamıyorum. Tam klasik Anadolu şehri zaten. Bana çok uymuyor açıkçası. Ama mecburiyetten tabii e, süreci atlatmak için yaşadığımız bir alandı. Ondan sonra e, e, dedim ki böyle olmayacak. Konteyner yaptıralım. Konteyner yaptırmayı düşün, e, düşündüm. Sonra planladım, uyguladım. Şu an hala yapılıyor. Belki de bu video bittikten sonra da biter. Hatay'da konteyner yaptırdım. Evin tam karşısına elektrik suyu bağlayacak. Yani o kaldığımız yer akrabamıza bir de ait olduğu için kira şeyimiz yani kiracı da gibi sayılmaz ama kira gözüküyoruz orada. Yani onlar da izin verdiler bahçe alanına. Ee, geceleri çünkü kötü oluyor. Gece uykusu olmuyor binada. En ufacık sallantıda çıkıyorsun, korkuyorsun.
Çocuk tuvalete bile gidiyor. O psikolojik durum sıkıntı yani. Benim için sorun değil tamam ama çocuklar bunu atlatmakta zorlanıyor. Veya kadınların çoğu. Ee, Hatay'da da böyle bir durum var. Yani üç katın üstündeki yerler tehlikeli. Bazı evlere girmiyor insan ama mecburen tuvaletler oluyor işte. Banyo için giren çıkanlar oldu. O kötü sallantı dönemi de oldu. Şu an artçılar devam ettiği halde biz hala o risklere girmek istemiyoruz. Korkuyoruz da biraz. Ee, burada tabii politik veya siyasi fazla bir şey anlatmak istemiyorum. İyi kötü anlamışsınızdır benim anlattıklarımdan zaten nasıl bir duruşum olduğunu bununla ilgili. Ee, bundan sonra da ne olur bilmiyorum ama yani bir belirsizlik e, psikolojisi var depremle ilgili. Tabii çok iyi çalışan insanlar oldu, çok fedakar insanlar oldu. İnsanlar çok enteresan. Şunu söyleyebilirim. O böyle felaket anında ummadığınız insanlardan, ummadığınız e, o pozitif şeyler görüyorsunuz. Beklentiniz olduğunu, bunda olabilir, bunlar iyi yap- yapar dediğiniz insanların tam tersi davrandığını, çok bencil olduğunu görebiliyorsunuz. Kimi bakkal var mesela bütün mallarını dağıtırken kimisi gitti daha depremin ikinci günü bütün mallarını toplattı, bir tane çıkardı götürdü dükkanından. bir liralık şey üç lira dört liraya satan fırsatçılar oldu. E, gereksiz stoklamalar yapanlar oldu. Hiçbir şey alamayanlar oldu. Yani böyle bir düzensizlik e, ve kaos ortamı maalesef bizi çok yordu. Bu da tabii ki e, devlet kavramıyla ilgili bir şey. Bir gün bunu anlatırım. Uzun bir konu bu çünkü yani. Demokrasi, devlet. Bunları biz zaten konuşmamızda anlatıyorduk ama yani en azından temel anlamda anlamanız için söylüyorum. Ee, tabii orada acılara şahit olmanın e, bir kötü yanı da çaresizlik. Yani bir cevap veremiyorsunuz ve anlayamıyorsunuz da o insanlara. Kime gitsek hep bir sorun var. Ya evi arızalı ya bir akrabasını kaybetmiş ya bir şey. Hep böyle yani. Herkeste var bir şey yani. Herkes aynı kaderi paylaştığı için e, durumu ne yapacağımızı bilemedik. E, sonraki süreçte ise normalleştirmeye çalıştık. Ama mesela evim komple bir evim gitti. İşte ne bileyim arabayı zor kurtardım. Ee, bir sürü masrafımız oldu. Bir sürü şey yaşadık. Ee, felaketler insanlara çok şey kazandırıyor belki de. Ama en çok kazan, en büyük kazandırdığı şey ee, normalleştirme. Yani hayatınızdaki birçok olumsuz şeyi normalleştirmeyi öğreniyorsunuz. Daha dingin oluyorsunuz. Belki bu insanlara bir avantaj sahibi. Yani para bilmem ne bunlar kazanılır zaten. Ama tabii sağlığınız, sakat da kalabilirdiniz. Bu yaşamınızı bayağı zorlaştırır. Ee, ben orta halli bir şekilde bunu atlattım. Çünkü çok daha büyük felaketleri yaşayanlar, hiç evinden hiçbir şey alamayıp çıkanlarla da vardı. Yani direkt çıkmışlar, hiçbir şey yok yani. Böyle ne bir çorabı bile yoktu insanların. Ee, bu, bu hoş bir süreç olmadı. İnsanlar kendi imkanlarıyla çünkü birçok şeyi yapmaya çalıştı. Kendileri organize olmaya çalıştı. Bu da kaosun ve getirisi bir düzensizlik oluşturdu. Kavgalar oldu birçok yerde. Bunlar olur yani. Zaten olması normal. Ben bunlara bir şey demiyorum. Bunların olmaması için yapılma, yapılmayanlar normal değil. Yani bunları yapmanız gerekiyor ama onlar olmadı. Hala da bir süreç var. Hala da bir bilinmezlik var birçok yerde. Oturmadı yani. üç ayı geçti ben şu an anlattığım şekilde. Artık ne olur bundan sonra da bilmiyorum. <clears throat> İleride bu depremle ilgili farklı bir şeyler olursa size anlatmaya deneyeceğim. Ee, hayat devam ediyor sonuç itibariyle. Umarım her şey çok güzel olur hepimiz için.